Arkadaşlar, güneş enerjisi alıyorum. Çünkü kışın güneş çok tatlı. Değil mi? Bu tenlerimiz için çok iyi. Ve maalesef Türkiye'de bizim kadar güçlü, bizim kadar ne diyebilirim, enerjetik güneş yok. Çünkü 8 ay kış yaşıyorsunuz. Yani soğuk. Bizde hava biraz sıcak. Şu an Hindistan'da da kış, yani hava soğuk. Ama sizin kadar değil. Burada şey yağmıyor, ne? Kar yağmıyor. İşte ben memleketimde keyfini çıkarıyorum. Buralarda binalar lüks değil. Ama sanayileşmiş bir şehir. Sanayileşmiş demek yani madenler burada çıkıyor. Madenleri işleniyor. Ve Hindistan'ın ünlü fabrikalarından birkaç tanesi burada. İnsanların yani büyük bir kısmı devlette, büyük şirketlerde çalışıyor. Ve buradaki şey fark ettim ben, dün geziyordum. Buradaki Müslümanlar da maşallah çok iyi. Yani çok fakir değil. Orta gelirli aileler çoktur buralarda. Ve güzel evler de iyi. Birazcık yani devlet daha para harcarsa yollardaki kırışıklar ya da ne diyebilirim, yollardaki çukurlar var ya, onlar da gider. Bunun dışında her şey düzelir. Bura yakında tepeler de var. Neyse. Arkadaşlar, işte Jharkhand'dayız ve benim arkadaşım burada okuyor. Jharkhand Hindistan'ın güney, sorry, pardon, Hindistan'ın kuzeydoğusunda bulunan bir eyalet. İşte bugün sizlere buradaki meşhur bir parka geldik biz. Sizlere buradan manzaralarını göstereceğim. Jharkhand, Jhar orman demek ve Khand bölge demek. Önceki videolarda da söylemiş oldum. İşte burası benim memleketim. İşte Arkadaşlar, benim evim burada değil. Buradan 200 kilometre uzak. Ben şu an bir davetiye geldim. Yani kendisi bana davet etmişti. Beni davet etmişti değil mi? Doğru. Onun evine geldim. Ve dedim ki arkadaşım ile gidip video çekeceğim bugün. Bu yüzden arkadaşımla beraberiz. Bakalım burada bu parkta neler var. Neler size gösterebilirim ben. Arkadaşlar, balonlar bu arada. Çocuklar balonlarla oynuyorlar. Yeni Delhi'den, Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'den 1700 kilometre uzak bir yerdeyim. Jamshedpur, Hindistan'ın kuzey doğusunda bulunan bir şehir. Jharkhand eyaletinde bulunan bir şehir. Buradan yani Kalkuta da yakın. Kalkuta West Bengal, Hindistan'ın West Bengal eyaletine yakın bir eyalet. İngilizler buraya da gelmişti arkadaşlar. İngilizler dünyanın her köşesine gitti ve bütün değerli ürünlerini, değerli eşyalarını çalıp kaçtılar. Hava biraz sisli ama hava temiz. Burada kirli değil. Şu an burada saat 6 olmak üzere, yani güneş batmak üzere. Güneş görünmüyor, yani battı. Arkadaşlar, Akşamları genellikle manzaraları böyle oluyor. Parkın manzaralarına bakın arkadaşlar. Çiçeklere bakar mısınız? Ne kadar ünlü bir çiçek gibi. Park sabah 3 saat için açılır ve akşam 3 saat. Yani burada yürüyüş yapabilirler. Buradan size hanımlara da göstereyim. Hint hanımlar nasıl? Arkadaşlar bunlar yani Müslüman hanımlar. Müslüman hanımlar kıyafetinden belli. Çünkü onların kıyafetleri biraz farklı. Genellikle Hindistan'da hemen hemen her yerde yöresel kıyafetleri tercih edilir. Ben önceki videolarda da bunları anlatmıştım sizlere. Ve burası Yeni Delhi, Mumbai ya da diğer şehre kadar kalabalık bir şehir değil. İşte bakın buralarda da hanımlar oturuyor. Ben direkt hanımları çekmiyorum. Neden çekmiyorum? Çünkü Hindistan'da kadınları ya da hanımları çekmek biraz sakıncalı bir iş. Bazıları yani kameraya çıkmaktan keyif alıyorlar ya da seve seve kameraya çıkıyorlar ve çoğu çıkmamayı da tercih ediyor. Bu arada iki tane Müslüman hanım da geliyor. Onları da göstereyim size.
Arkadaşlar, burada değişik çiçekler de var. İşte çiçekleri size göstereceğim. Bakın burada kuşlar da uçuyorlar. Kuş sesi çok, yani kuşlar çok sayıda, kuşlar çok sayıda kuş buralarda. Ve en çok kargalar var ya. Kargaların işi nedir burada? Güzel bir yerde, çiçeklerin bulunduğu yerde kargaların ne işleri var? Ne kadar güzel bir manzara.
हाँ, उसके बारे में पूरा लिखा हुआ है आगे।
Ha. Arkadaşlar, kargalar burada su içiyorlar. Bakın. कहाँ लिखल है?
आगे।
अच्छा, एने से जाने का। Arkadaşlar, akşam vaktindeki manzaralarını size gösteriyorum. Jharkhand'dan, Yeni Delhi'den 1007 kilometre uzak bir yerden sizin için video çekiyorum. Bakın kuşlar havada. Gel.
Ben neden akşam yani öğleden sonra çekim yapmaya çıktım? Çünkü burası sabah 3 saat halka açık tutulur. Yani biz giriş yapabiliyoruz parka. Sabah 3 saat yani saat 6'dan 9'a kadar ve akşam saat 4'ten 7'ye kadar. Yani bir aydan sonra çıkış yapacağız. Bu tarafta park, büyük ağaçlar da var. Ve burada bir havuz, pond, lake. Türkçem de gitti bu arada yani. Arkadaşlar çok büyük bir alanda geniş bir alana yayılan bir parktır. Ve size değişik çiçeklerini göstermek istiyordum da onu da bugün göstereceğim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel, sevimli çiçekler. Maşallah. Allah'ın rahmetine bakar mısınız? Allah'ın yarattığı bütün canlılar, cansızlar harika. Eşsiz. Eşsiz demek eşi benzeri olmayan. Bir tane kalp uçuyor. İşte bu bana lazım. Çünkü bana sevgi lazım, sevgi. Arkadaşlar sadece bana değil, bütün canlılara sevgi ve saygı lazım.
Burada kuş çoktur. Kuşlar da uçuyorlar.
<clears throat>
Ha?
स्टैचू बना हुआ है।
हाँ, ये जमशेद जी खलो ना? अच्छा, नजदीक जा सके ना थोड़ी दूर।
हाँ, यहाँ वो यहाँ पूरा भारतीय इस्पात उद्योग का
Burada Hintçe de yazıyor. Hintçe ben pek anlamıyorum. İngilizce anlıyorum. İşte ne zaman bu park inşa edildi onu size göstereceğim. Ne yazıyor? Jamsetji Nusserwanji Tata, founder of the Indian Steel Industry. Ha, Hindistan Steel Endüstrisi bunun kurucusudur. Steel Endüstrisi'nin kurucusudur Jamshed. Biz Hindistan'da yani Tata olarak biliniyor. Yani Jamsetji Tata ya da Ratan Tata da diyoruz. Ne zaman doğdu? 1839'de doğdu. 9'da doğdu ve 1804'te hayatını kaybetti. Golden Jubilee कब बोले? 25 साल ना?
हाँ, नहीं, 25 silver jubilee, 25, 50।
50 के golden jubilee बोले तो ना। हाँ।
50।
To commemorate the Golden Jubilee of the Indian Steel, this statue of its founder Jamsetji Tata, presented by employees and friends of the Tata Iron and Steel Company, was unveiled by Jawaharlal Nehru, Prime Minister of India, on 1st March 1958. Arkadaşlar, bu park 1958'de o zamanki Başbakanın Jawaharlal Nehru tarafından açılışını gerçekleştirilmiştir. Ve Jamsetji Tata adına Golden Jubilee, Golden Jubilee yani 50 yıl sonra, yani şirketin kurulduktan 50 yıl sonra Yani kuruluşunu kutlamak için Jamsetji adına bu park inşa edilmiştir. Park içinde değişik çiçekler var. Bu papatya denir. Türkiye'de buna papatya mı diyorsunuz? Evet. Bu kızlar bunu çok seviyor. Ben biliyorum. Yani benim bir arkadaşım vardı. Şunu diyordu. Dedi ki yani kendisi için S seçiyordu. Ve onun sevgilisi onunla görüşmeye geldiğinde o bana şunu dedi. Eğer çiçek demeti ile gelse ve benim en sevdiğim çiçek papatya ile gelse beni seviyordur demek. Çünkü o benim en sevdiğim çiçeğin ismi de biliyor. Arkadaşlar işte durum bu. Burada öğrenciler de geldi bu arada. Bakın öğrenciler de geldi. Ve neler var? Kalp kalp.